Merhaba Uzay, oyuna hoş geldin.
Ne oyunu ya? Neredeyim ben? Nereye getirdiniz beni ya?
Seni Squid Game özel oyununa getirdik. Bakalım bu parkuru geçebilecek misin? Ve bölümleri tamamlayabilecek misin? İnanılmaz maceralar bekliyor seni. Başına neler neler gelecek ve çok eğleneceksin. Unutma, bu bir oyun.
Bu bir oyun mu? Tamam oynayalım ya o zaman arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bakalım. Siz de videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle garip bir yere geldik. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, burada yapraklar var. Düşersem ölebilirim. Hop, hadi bakalım, tamam. Arkadaşlar buradan bu şekilde geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım şöyle geçelim. Hop, işte bu. Oyununuzu çok kolay bir şekilde geçeceğim yani. Ben proyum arkadaşlar. Bir pro olmak bunu gerektirir. Hadi bakalım. Tamam, yaptık. Oo, buraya tırmanacağız galiba arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Tamam. Tamam, böyle atladık. Şimdi nereye gideceğiz? Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Buradan buraya atlayacağız. İşte bu. Size pro olduğumu söylemiştim. Burada bir buton var. Aa, bu buton bunu açıyor arkadaşlar. Hayır ya, tamam anladım. Anladım arkadaşlar, siz de anlamışsınızdır. Basıp koşacağız oraya. Bakın gördüğünüz gibi şuradan çaktırmadan basıyoruz. İşte bu. Tamam. Burayı da yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Burada bir şeyler var. Buraya tırmanacağız galiba. Oyununuzu çok kolay bitireceğim dedim, düştüm ya. Ben proyum abi, ben proyum. Çok kaşındınız siz. Biz buraya nasıl çıktık ya? Arkadaşlar. Heh, tamam buradan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, çok güzel düştük. Mükemmel düştük. Hop! İşte bu. Hadi. Burası bayağı zor. Burası tamam atladım arkadaşlar. Oley be. Aha, bunlar ne böyle, kum var burada. Bu ne böyle? Garip şeyler var. Tamam. Şimdi nereden çıkacağız? Galiba buradan. Aynen. Galiba buradan arkadaşlar. Çıkalım bakalım. Tehlikeli şeyler yapıyoruz yahu. Bir dakika, buradan şuradan gideceğiz galiba. Aha, mağara. Arkadaşlar atlasam mı acaba buraya ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir dakika, burası neresi? Hava karardı. Olamaz. Vallahi buraya girince hava kararıyor. Burası özel bir bölge galiba. Ya bir özür dilerim yani, burası özelse girmem ben yani. Burada bir parkur var. Aha, harbi fena çık. Oo, bir dakika, yaptık parkur. <gasps> Tamam anladım. Harbiden şansa parkur yaptık yahu. Of, nasıl atlıyorum ama arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Evet, mükemmel atlıyorum. Hop. Lan fakir, sen mi yapıyorsun oğlum bu oyunları ya? Sen mi beni buraya getirdin gece uyurken oğlum? Evimin anahtarı vardı bak sende. Aha, buton.
Galiba burayı geçtik. Hey! Beni duyan var mı?
Aferin, iyi gidiyorsun Uzay. Oyunun bitmesine daha çok var. Bence yapamayacaksın. Buradan pes edebilirsin. Ama pes edersen de ölürsün. <laughs>
Haha, pes edeceğimi mi sanıyorsun? Anca öyle gülersin işte. Arkadaşlar bizim pes edeceğimizi sanıyor Uzay Bey ailesi. O yüzden şimdi şöyle bakalım nelerimiz var. Oo, burası bayağı zor gibi duruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan böyle geldim. Buradan çıktım. Şimdi devam ediyoruz. Burada nelerimiz var? Şu toprakları kırıp çıkacağız galiba buradan. Şöyle hemen görelim. Fena oyunlara geldik ya biz. Nasıl bir yere geldik? Aha, böcek. Vallahi böcek korkuttun beni ya. Buradan nasıl çıkacağız? Galiba şöyle. Evet. Hop, işte bu. Tamam, burayı da yaptık. Şöyle bakalım ne varmış buralarda. Çok tehlikeli ya. Burası nasıl bir yer ha burası? Aha. Atlamalı yer var burada arkadaşlar. Buralar çok sıkıntı. Harbi çok sıkıntı. Hey, merhaba abi. Oh, ne oluyor lan? Abi çok korktum ya. Ne oldu öyle? Havaya doğru şey yaptık. Uçtuk. Şu yaprakları kıralım, gözümüzü şey yapıyorlar. Buraya çıkacağız. Buraya nasıl çıkacağız? Şöyle arı ne yapıyorsun arı? Manyadın mı sen ya? Şöyle şunları kıralım. Aha, orada bir şeyler var. Orada ne oluyor abi böyle? Orada çok garip şeyler oluyor. Bir dakika, burası neresinden buraya gideceğiz galiba. Hayır! Düştük arkadaşlar. Fena düştük hem de. Harbiden fena düştük. Süpermen gibi uçtuk. Şimdi buradan nasıl atlayacağız buraya arkadaşlar? Şunu kıracağım o zaman. Şuradan bu şekilde. Tamam, bulduk taktiğini. Buraya gelmemem mi gerekiyordu? Evet, buraya gelmememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Orası sıkıntılı bir bölge. Ben buradan topuğu koyuyorum arkadaşlar. Kaçıyorum buradan. Aha, mağara var burada. Mağaraya çıkartıyor bizi demek. Evet arkadaşlar, yine öldük. Vallahi öyle öyle bir hale oldum ya. Oğlum niye ölüyoruz ya? Şuradan checkpoint'imizi alalım. Tamam. Hadi bakalım. Suya girmiyoruz galiba arkadaşlar. Bu su sıkıntı. Zehirli su galiba bu. Oy! Tamam, yaptım. Hadi çıkabiliyoruz. Tamamdır. Yaptık arkadaşlar. Çok mutluyum. Hop, tamam. Şimdiki buradan şöyle galiba devam edeceğiz buradan parkurumuzu yapmaya. Hop.
O nasıl bir ses la? Hop. Tamam. Hadi bakalım. İşte bu. Burayı da başardık. Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Aha, buradan geçeceğiz. Tamamdır. Koştur koştur koştur. Koş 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 koş. Arkadaşlar siz de videoyu şu anda beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın yani. Böyle eğlenceli videolar istiyorsanız bunları yapmayı unutmayın. Aha, nerelere geldik abi biz? Şu an valla karanlık yollardan geçiyorum arkadaşlar. Allah kahretsin. Fena uçtuk. Harbi fena uçtuk. Bulmaca var. Labirent gibi bir şey var galiba arkadaşlar. Gittikçe çok daha eğlenceli olmaya başlıyor. Tamam. Şimdi şuraya basıp şu kırmızı blokları açtık. Buradan geliyoruz. Şunlara değmemem gerekiyor galiba arkadaşlar. Hiçbir şekilde değmememiz gerekiyor bu kırmızı bloklara. Ölüyoruz yani az önce gördüğünüz gibi. Aha, buraya çöle geldik. <gasps> Aa! Keşke açmasaydım ya. Şimdi ne yapacağız? Buradan lav var. Arkadaşlar buralar sıkıntılı yerler ya. Bir dakika, buradan şimdi buradan geçiyor muyuz? Yok, geçmiyormuşuz böyle. <laughs> Şimdi buradaki lav kapandı. Buradan parkur yapacağız. Ama burası çok zor duruyor arkadaşlar ya. Ben burayı nasıl yapacağım? Proyuz arkadaşlar, yapıyoruz hadi. Hayır hayır hayır, yanıyorum. Tamam, yaptım. Vallahi yaptım. Ölmeyeyim lütfen. Hemen koş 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 koş. Su var mı? Su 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 su. Su istiyorum. Galiba su yok arkadaşlar bize. Bu butona bastık. Tamam. Abi şuraya bakın. Ender Portalı Kulesi. Ender Portalı Kulesi'ne geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan atlıyoruz buraya. Tamam. Şöyle. Hayır. Aman aman aman. Bir dakika, burayı yapamayacağım galiba. Şunu kıracağım, üstündeki camı. İşte bu. Yaptık arkadaşlar. Düğmeye basmam lazım. İşte bu. Oley be. Geçtik arkadaşlar burayı da. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Başaracağız. Başaracağız arkadaşlar. Aman çıkamadım. Tamam. Başaramayacağız. Başaracağız. Şaka yaptım arkadaşlar. Şaka yaptım. Hop. Tamam. Buradan buraya çıkıyoruz. Tamam. İşte bu. Buraya atladık. Buradan ne yapacağız? Galiba aynen bu camların üstünden atlayacağız. Ya ne kadar zor yapmışlar. Camdan zıp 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 tavşan olduk yani. Hop, burayı kıralım. Şuradan şuraya, şuradan buraya. Harbi çok abi pro değil miyim arkadaşlar? Doğru söyleyin ama ya. Gerçekten proluk değil mi arkadaşlar bu? Yorumları yazın bakalım. Bence proluk yani. Gerçekten güzel proyuz. Hemen şöyle şunları kıralım. Üste çıkıyoruz. Fakir sen mi yaptın lan boyları bize? Fakir.
Nereden bildin abi?
Ne? Lan fakir, bunların arkasında sen mi varsın gerçekten? Ulan fakir seni var ya fena pataklarım ha. Harbi arkadaşlar ya, fakire bakın siz. Buradan buraya geçtik. Ne oluyor be? Uçuyorum. Bir dakika. Woo! Arkadaşlar. Vallahi fena uçuyoruz bakın. Görüyor musunuz? Of, fena fena uçuyoruz da öleceğiz galiba.
Bir dakika, tamam. Buradan ne yapacağız? Aha, alt kata indik. Düğme. Düğmeye bastık da bir şey olmadı arkadaşlar. Düğme çalışmadı galiba. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün Squid Game kalesine tırmandık arkadaşlar ve gerçekten birbirinden farklı şeyler yaptık, eğlendik gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Böyle eğlenceli Minecraft videoları her zaman kanalımda olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar fena bir şekilde parkuru tırmandık. Öldük, ölmedik, eğlendik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Fakiri de fena pataklayacağım ya. Harbiden fakiri fena pataklayacağım arkadaşlar ya. Bize yaptığı şeylere bak. Bu ne abi böyle? Bizi nereye getirdin lan fakir?